Dersim dedikleri işte bu. O bölge işte böyle anılmasın diye orasının adı Tunceli yapıldı. Bakın kimlerin kimlerle iş tuttuğunu görmemiz açısından kronolojik olarak sıralayayım. A K P iktidara geldi iki bin üç. Bu Dersim mevzusu yoktu. iki bin dört Dersim yok. iki bin beş Dersim yok. iki bin altı şak Dersim soykırımdır diyen Avrupa Dersim Dernekleri Federasyonu kuruldu. O güne kadar yok. A K P iktidara geldi. üç yıl sonra şak kuruldu. Sonra bakın sonrasını o günden bugüne sıralayayım. Almanya'da Dersim Konferansı düzenlendi. O konferansta Dersim soykırımını anma günü tespit edildi. Avrupa Parlamentosu'nda Dersim soykırımı toplantısı düzenlendi. O zamanlar D T P'ydi. D T P milletvekilleriyle beraber Bremen mızıkacıları da oradaydı. Bremen <laughs> Üniversitesi'nden profesörler vardı. Mesela Profesör Mönch denilen bir arkadaş konuştu orada. Mustafa Kemal yaşasaydı bugün savaş suçlusu olarak yargılanırdı dedi Almanya'da. Sonra Avrupa Parlamentosu'nda bir kez daha Dersim soykırımı toplantısı düzenlendi. Hadiseyi böyle iki adım daha ileri götürdüler. Yahudi soykırımından farkı olmadığı, Ermeni soykırımıyla aynı olduğu belirtildi. Tarihle yüzleşme sloganı ilk defa orada kullanıldı. Atatürk'ün emriyle Atatürk'ün kızı tarafından soykırım yapıldı denildi. Kemalizmle yüzleşmeli denildi. Seyit Rıza için anıt mezar yapılması istendi. Sonra Dersim bin dokuz yüz otuz sekiz isimli kitap Türkiye'de piyasaya çıktı. Kitabın yazarı henüz ünlü değildi, tanınmıyordu. Hüseyin Aygün'dü. Sonra P K K açılımı yapılmıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunun oturumu yapılıyordu. Takvimde başka gün kalmamış gibi tam on Kasım'a denk getirmişlerdi. C H P Genel Başkan Yardımcısı Onur Öymen bu oturumda C H P adına konuştu. Çanakkale'de, Kurtuluş Savaşı'nda, Şeyh Said isyanında, Dersim isyanında, Kıbrıs'ta analar ağlamadı mı? Hiç kimse çıkıp analar ağlamasın, mücadeleyi bırakalım mı dedi mi? Diye sordu. Vay sen misin bunu soran? Tunceli'de derhal Hitler Onur Öymen pankartları açıldı. Bu linç kampanyasında başı kim çekiyordu biliyor musunuz? Tunceli'deki linç kampanyası. Kemal Kılıçdaroğlu çekiyor. Kemal Kılıçdaroğlu o zamanlar genel başkan değildi, sadece milletvekiliydi. Ya sadece milletvekili olarak Onur Öymen'i istifaya davet etti derhal. Sonra Abdullah Gül Cumhurbaşkanıydı, Tunceli'ye gitti. Dersim'e hoş geldiniz pankartıyla karşılandı.
Kendisine orada Avrupa Dersim Dernekleri Federasyonu'nun mektubu verildi. O mektupta bizden özür dilensin deniyordu. Abdullah Gül derhal ilgileneceğini söyledi. Sonra Dersim Spor Futbol Kulübü kuruldu. Hem de Tunceli Valisi'nin onursal başkanlığında kuruldu. Sonra Berlin Eyalet Parlamentosu'nda Dersim katliamını uluslararası yargıya taşıma konferansı düzenlendi. Adım adım geliyor. Bu konferansın sonuç bildirgesinde soykırım olarak isimlendirilmesi, toprak ve tapu haklarının iadesi, tazminat ödenmesi istendi. Sonra Tunceli'ye Seyit Rıza heykeli dikildi. Sonra Kemal Kılıçdaroğlu Genel Başkanı. C H P Genel Başkanı olur olmaz ilk iş Onur Öymen'in üstünü çizdi. Onur Öymen'in yerine rövanş gibi Dersim Kırım'dır, insanlığa karşı en ağır suç eylemidir diyen Hüseyin Aygün'ü milletvekili yaptı. Hüseyin Aygün de takvimde başka gün kalmamış gibi tam on Kasım'da Dersim katliamının sorumlusu C H P'dir dedi. C H P milletvekili Dersim katliamının sorumlusu C H P'dir dedi. Atatürk'ün bu katliamdan haberdar olmaması mümkün değildir dedi. Asrın liderimiz de bu yeni C H P'li Hüseyin Aygün'ün pasını gole çevirdi. bin dokuz yüz otuz sekiz Dersim olayları için devlet adına özür diliyorum. C H P de özür dilesin dedi. Guguk kuşunun yeni C H P'si böyle ortalıyor. Tayyip Erdoğan doksana takıyordu. Sonra Dersim Lahey'e taşındı. üç yüz sayfalık dilekçe verdiler. Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne teslim ettiler. Türkiye hakkında soykırım suçundan suç duyurusunda bulundu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bunun karşılığında Dersim olayları nedeniyle oluşan mağduriyetlerin giderilmesi komisyonu kuruldu. Tazminat yolu açıldı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Yeni C H P'li bu Hüseyin Aygün C H P milletvekili olarak Seyit Rıza'nın itibarının iadesi için yasa teklifi hazırladı. Sonra Tunceli'de Dersim otuz sekiz anıtı açmaya kalktılar. Lütfen girin, internetten bulun, fotoğraflarını karşılaştırın. Dersim otuz sekiz anıtıyla Berlin'deki Holocaust anıtı neredeyse ikiz kardeş gibidir. Birbirlerine o kadar benzer, kopyasıdır. Berlin'deki Yahudi soykırım anıtının birebir kopyasını Tunceli'ye dikmeye kalktılar.
Sonra Guguk Kuşu'nun yeni C H P'si Tunceli isminin Dersim olarak değiştirilmesi için yasa teklifi verdi. Ben Dersimli Kemal'im diyen Kılıçdaroğlu Seyit Rıza heykelinin dibinde miting düzenledi. Referandum yapılmasını arzu ederim dedi. Tunceli'nin Dersim olmasını isterim. Referandumda bu yönde oy veririm dedi. Bunları yazan, toplumu uyaran gazetecileri bu sözleşmeli kiralık medya linç etmeye başladı. Namuslu gazetecilere küfür etmeye başladılar C H P medyasında. C H P'den para alıp, Kılıçdaroğlu'nun C H P'sinden para alıp bunları eleştiren gazetecilere küfür etmeye başladılar. Tunceli Belediyesi'nin kapısına Dersim Belediyesi tabelası takıldı. A K P'nin akil adamlar heyeti rapor yazdı. Dersim soykırımının kınanmasını, Seyit Rıza'ya itibarının iade edilmesini istediler. Seyit Rıza'nın torunu Dersim için yas ilan edilmesini istedi. Son olarak işte bu. Dünyadan haberi olmayan Özgür Özel. Dersim dedikleri işte budur. O bölge işte böyle anılmasın diye orasının adı Tunceli yapıldı. Bölücü parti, siyasal İslamcılar ve guguk kuşu operasyonudur. Türkiye ve özellikle C H P aklını başını toplamazsa, Sayın Halimiz İsrail Lahey Adalet Divanı'nda yargılanıyor zannederken kendisini bir anda Lahey Adalet Divanı'nda soykırım sanığı olarak bulabilir. Bugünlük bu kadar.